Yusuf arabasını AVM'de gezdiriyor. Hadi getir bakalım. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Şimdi hızına bakacağız. Anneciğim hadi gezdir bakalım. Bakalım nereye kadar gidecek. Baksanıza ne kadar hızlı gidiyor. Anneciğim döndür döndür. Bak başkasının ayaklarına gelmesin. Hadi bu taraftan götür. Yusuf bu taraftan. Bu taraftan hadi. Çevir çevir çevir. Bu taraftan anneciğim. Ha, hadi. Hadi hadi geç geç geç. Hadi gel. Gönder. Götür götür sür onu hadi. Sür düz sür anneciğim düz sür düz sür. Yusuf şaşırdı nasıl süreceğini. Hadi sür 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 hızlı gitsin. Sür sür sür. Götür götür hızlı hızlı bas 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 bas. Hızlı gitsin. <laughs> Yusuf da onunla beraber gidiyor arkadaşlar bakar mısınız? Yusuf bir de döndür onu bakayım. Böyle döndürmece yap onu. Döndürmece yap ayak üstünden. <laughs> Anneciğim döndürmece yap. Dön. Tamam gel sana gelsin. İt. İt sana gelsin. Koş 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 koş. Bastır bastır bastır. Dikkatli kullan. Dikkatli kullan anneciğim. Hadi. Ben kullanayım mı? Yusuf her yere çarptırıyorsun arabanı. Allah Allah. Her yere çarptı. Şu aşağıda bir sürü oyuncaklar var. Ver bir. Bir ver anneciğim. Bak bak bak. Orada mı sürsek acaba? Aşağıdaki oyuncakçıda mı sürsek? Ha?
Değil mi?
Orada mı sürsek?
Değil mi?
Bir ver, bir ver. Tamam git git git. Orada mı sürsek? Şurada mı sürsek acaba Yusuf? Şurada mı sürdürsek? Ha? Oraya mı getireceksin? Hayır hayır oraya götürme götürme. Gel gel. Gel anneciğim gel. Düpdüz git bakalım. Düpdüz git düpdüz. Dümdüz git. Hah, dümdüz git. Ay, anneciğim bana doğru getiriyorsun. Düz gideceksin düz düz. <laughs> Gel merdivenlere götürelim bunu anneciğim. Bakalım nasıl olacak. Deneyelim mi öyle? Ha? Hadi. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Şu bu taraftan oğlum. Yusuf AVM'nin her tarafından arabasını gezdirdi. Artık mağazaları sokmaya karar verdi. Anneciğim mağazanın içine sokma. Gel bu taraftan geç. Bu taraftan hadi. Döndür, döndür, döndür. Döndür, döndür. Hadi gidiyoruz. Ben de arabasını takip edeyim bari arkadaşlar. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ne oldu? Pili mi bitti acaba? Of.